Tuhaf tarih gerçekleri. Antik Mısır'da insanlar kedileri öldüğünde yas işareti olarak kaşlarını tıraş etme alışkanlığına sahipti. Bu tuhaf uygulama, Mısırlıların kedilerine duyduğu derin saygıyı gösterirken, kültürlerin acıyı ifade etme ve hayvanlara saygı gösterme konusundaki benzersiz yollarını sergiler. Amerika'nın erken kolonize olan toplumu, tuvalet kağıdı yerine mısır koçanı kullanmayı tercih etti. Bu yaratıcı ancak bir o kadar da rahatsız edici çözüm, erken yerleşimcilerin sık sık günlük yaşamın zorluklarıyla karşılaştığına dair işaretler verir. bin dokuz yüz on ikide Franz Reichelt adında bir adam, Eyfel Kulesi'nden kendi yaptığı paraşütü giyerek atladığında trajik bir sonla karşılaştı. Onun kötü sonu, denenmemiş icatların riskleri ve bir insanın yeteneklerini abartması sonucunda oluşabilecek tehlikeleri hatırlatma olarak hizmet eder. Antik Yunan'da bir evlilik teklifinin reddi, muhtemel gelin adayı için yasal sonuçlar doğurabilirdi. Bir kadın bir adamın teklifini reddettiğinde, adam ona maddi tazminat davası açma hakkına sahipti. Bu da Antik Yunan toplumunun ataerkil doğasını ve erkeklerin kadınların hayatı üzerindeki kontrolünü vurgular. bin dokuz yüz dört Saint Louis, Missouri'deki Olimpiyat Maratonu, Amerikalı bir koşucunun yarışın on bir milini arabayla yol alarak birinciliği kazandığı olağandışı bir zafer tanıklık etti. Bu olağandışı taktik, şüphesiz ki tartışmalı olsa da koşucunun zaferini güvence altına aldı ve olimpiyat oyunları tarihinde kalıcı bir iz bıraktı.